Merhabalar hepinize. Bugün de başka Apple ürünüyle karşınızdayım. AirPods iki. Ee, şu aralar biraz indirime girdiğinden dolayı ben de almayı düşünüyordum zaten bir süredir. Karar verdim. Gittim aldım. Ee, nereden aldım? Gürgençler'den aldım. sekiz yüz kırk dokuz T L fiyatı var şu anda. İnternet mağazasında da aynı. Gidip mağazasından kendiniz alırsanız da fiyatta bir değişiklik olmuyor. Bu ikinci nesil. Yalnız wireless şarj yok bunda. Yani normal kablo üzerinden şarj etmeniz gerekiyor. Kutunun üzerine birazcık detaylıca bakarsak şurada hafiften bir kabartma var. AirPods'ların olduğu yerde. Onun haricinde burada bilgileri var. iki bin yirminin Nisan ayında üretilmiş. Onun haricinde de seri numaraları ve benzeri şeyler bulunmakta. Alt kısmı da bu şekilde. Şimdi jelatinini açalım ve kutu içeriğine bakalım. Daha önce ses kalitesini deneyimleme fırsatım oldu. Birkaç kere kulağıma taktım. Ee, teknoloji olarak çok güzel bir cihaz olduğunu da yani ilk deneyimlediğimde de söylemiştim. Çünkü kablosuz bir kulaklık artık şart gibi bir şey oldu yani. Dışarı çıkıyorsunuz, ne bileyim kışın oluyor, yazın oluyor. Üstünüzde kıyafet, işte kafanızda şapka veya gözlük takıyorsunuz, kulakta kablosu gözlüğe dolanıyor, gözlük düşüyor falan vesaire şeyler yaşanabildiği için artık kablosuz kulaklıklar bayağı bir önem görmeye başladı. Kutunun jelatini açıldı. Normal karton bir kutu yani hiçbir şeyi farkı, özelliği olan bir kutu değil. Şu şekilde yine <laughs> vakumlu. Kutuyu açtığınızda iç tarafında hiçbir şey yok. Bunu atıyoruz. Burada her zamanki gibi çok aşina olduğumuz bir yazı. Designed by Apple in California yazıyor. Onun haricinde de bakalım bunun içinden neler çıkıyor. Bir adet şöyle bir kitapçık çıkıyor. Burada İngilizce ve Türkçe bir şekilde neler yapmanız gerektiğini ve cihazları nasıl bağlamanız gerektiğini anlatıyor. Bu ikinci de kitapçıkta da teknik özelliklerden bahsetmiş. Onu da şöyle göstereyim. Bunları merak eden varsa aldıktan sonra tabii ki açıp okur. İhtiyaç duymuyorum. Zaten yeterince video, yeterince bilgi, her şey bulunuyor internette. Cihazın kendisi bu şekilde çıktı ve bunun haricinde de kutuda başka ne var diye sorarsanız eğer bir adet yedek şarj kablomuz çıkıyor. Muhtemelen bir metredir bu kabloda. Evet. Kutuda bunlar haricinde başka bir şey çıkmıyor. Bunu da jelatinden ayıralım bakalım. Muhtemelen normaldir bu. Jelatini açıyoruz.
Evet. Şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Cihazın boyutu bayağı küçük. Yani parmaklarıma normal bir insan eline sahip olduğumu düşünüyorum ve avucunuzun içinde bu şekilde duruyor cihaz. Arka tarafında bir adet tuş var şurada. Burası şarj giriş kısmı. Şarj kablosunun giriş ucu burada. Ve onun haricinde ön tarafında herhangi bir L E D ışık falan gibisinden bir şey bulunmuyor. Benim bildiğim kadarıyla wireless şarj özellikli kutularının bu ön tarafında bir adet L E D ışık kısmı bulunuyor. Yalnız bu wireless şarj özelliği olan versiyonu olmadığı için bunda bulunmuyor. Bunun ışığı iç taraftadır. Bu şekilde yanıp sönmeye başladı zaten. Şöyle tekrardan baktığımızda kutu içlerinde yine seri numaraları ve benzeri şeyler var. Şöyle bir kulaklığı çıkarttığımızda odaklayalım bakalım. Evet. Öncelikle çok küçük ve kaybolmaya çok müsait olduğunu ben şu anda anladım. Ama bir o kadar da hafif ve kullanımı rahat olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Şimdi ben bunu geri yerine takacağım. Kapağını kapatacağım ve bakalım bağlantı özelliği nasıl yapılıyor. Telefonumdan Bluetooth'umu açayım. Daha önce hiç bağlamadım. İlk defa bağlayacağım. Bakalım Bluetooth'um açılmıştır muhtemelen şu anda. Kapağını açıyorum. Evet, hemen geldi. Bu arada kullanmış olduğum telefon iPhone altı. Bağlan diyorum. Hey Siri ifadesini ayarlama. Ve hemen de bağlanmış oldu. Kulaklıkların şarjı sol tarafta görünüyor yüzde yetmiş dokuz olarak. Kutunun sağda, kutunun şarjı da sağ tarafta görünüyor yüzde yetmiş beş olarak. Buna bitti dediğimiz zaman şu anda, e, zannediyorum ki bağlanmıştır. Hemen bir Spotify açarak bir test edelim. Şu an telefonda çalıyor. Kulaklığı kutusundan çıkartıyorum. Kulağıma takıyorum şu anda. Evet, şarkı hemen kulağıma geçti. Şu an sağ tarafını taktım tek olarak ve çok hızlı bir şekilde bağlandı. Şu anda şarkı kulağımdan çalmaya devam ediyor. Kulaklığımı çıkartacağım. Şarkı şu anda durdu. Kutuya geri koyuyorum. Kapatıyorum. Şarkının buradan da durmuş olduğunu görebilirsiniz zaten. Detaylı, e, incelemesini yaparım ama onun için bir süre kullanmam gerekecek. Şu anki izlenimlerim hem kalite olarak hem de, e, yani bağlantı hızı vesaire bayağı bir premium havası aldım. Kullanışlı görünüyor. Daha sonra da uzun bir süre kullandıktan sonra da zaten tekrardan ben bununla alakalı video çekerim, çekmeyi de düşünüyorum.